Merhaba arkadaşlar, bugün Buffy kedilerden bir diğerlerinin arkadaşını çiziyoruz. Bunun adı da Milady.
Evet.
Ee, bir yalan söyleyince e, tüyleri renk değiştirir.
Öyle mi?
Bir yalan söylemeyince beyaz olur hala.
Hmm, şimdi biz Çağrı'nın yeni favorisi olan Buffy kedileri çiziyoruz. Kedinin kafasında bir gözlük var değil mi Çağrı?
Evet.
Adı ne demiştin?
Milady.
Milady. Çok güzel bir kediymiş bu.
Evet ama köfte çok her zaman açtır.
Köfte diye mi de mi kediler kedi var?
Evet.
Çok iyi. O sürekli aç bir kedi öyle mi?
Evet.
Hmm.
Gerçekten ama gerçekten o e, o e, o köfte çok şişko.
Hmm, demek kilolu bir kedi.
E, ona da tek
Hmm. Evet. Kilolu bir kediymiş. Başka?
onu da bu e, Milady'den sonra çizeceğiz.
Öyle mi? Peki bu kediler ne yapıyor çizgi filmde?
Hı. Bütün bütün iş.
Çağrı? Bu kediler çizgi filmde ne yapıyor?
E, şimdiden unuttum.
Nasıl ya?
Ben bunun her tarafı pembe ama tüyleri be en beyaz.
Hmm, şöyle yapalım. Lady'nin gözlerini çiziyorum. Şöyle çok güzel kirpikleri de var.
İlk önce gözlerden mi başlamıştın? E, İlk önce gözlerinden mi başlamıştın?
Hı hı. Şöyle bir gölge de yapmışlar kedinin.
Çünkü bu kız, değil mi?
Evet, kedinin gözlerine şöyle bir gölge de.
Kız bu anne.
Evet, yapmışlar.
Erkeklerde ise böyle bir şey olmaz.
Neyle bir şey olmaz erkeklerde?
Böyle uzun uzun şeyler olmaz.
Kirpikler mi?
Hı.
Kızlarda nasıl olur?
Kızlar da olur bir tek.
Hmm. Şurada da diğer kulağı var.
Anne çok merak.
Neyi?
Çok yapmak için çok çok meraklıyım. Bunu çizmek için iyi ki bir tane.
Sabırsızlanıyorsun öyle mi?
Ha? İyi ki bir tanesini yaptırmışım sana. Sonra da köfte, sonra da limpo.
Hı.
Biraz da
Kafanı çekebilir misin?
Sonraki ne?
Ee, sonraki Limpo.
Hı hı.
Sonrakinin adını unuttum.
Bu kediler ne yapıyor çizgi filmde?
Oyun oynuyor.
Aa, öyle mi?
Sonrakinin adını okur musun?
Ben bilmiyorum ki. Burada da isimleri yazmıyor.
Made Çuruvanlı Filivanda Çili Tinda Kunda Samba Şinda. Adını hatırlamaya çalıştığım için böyle.
Hmm.
Kunda, Fanda, Sinda, Finci, Sunda, Tinga, Sanda,
Ben de bir isim hatırlamaya çalışırken öyle hecelerim biliyor musun?
Sunda, evet.
Acaba bizi izleyenler ne yapıyormuş? Ben mesela alfabeyi sayıyorum.
Tilla,
A, B, C diye. Acaba hangi harfleydi diye.
Tilla, Pala, Zilla, Tilla, Pasto, Tintan, Kuntan.
Senin yöntemin de çok daha ilginç.
Dur bunların ismini sayayım. Milady, Köfte,
Hı.
Pilu. Pilu diğerinin adı. Şimdi hatırladım.
Ne?
Şimdi diğer iki tane pembe elbiseli olan var.
Hı.
Benim o balerin kedi olan da Milady Pilo.
Pilo. Hmm.
Sonra da bunu çizgilerinden keseceğiz. Bu arada videoyu kapatmayacağız, tamam mı?
Tamam. Kafanı çek ama göremiyorum. Başka ne çizmek ister acaba insanlar?
Hı?
Bizim aklımıza bir şey gelmiyor. Sizin aklınıza gelirse yazın, olur mu?
Olur. Anne sonra suratını çizmeyi deneyeceğim.
Dene anneciğim. Sence oldu mu? Bitti Çağrı. Bak bakalım. Milady miydi?
Evet.
Evet, Milady'yi çizdik. Şimdi Çağrı'yla Milady'yi boyayacağız. Bir dahaki resimde görüşürüz.
Ya bitmedi dedi.